Son günlerde e, eşlerin evi terk etmesi bazı uzmanlarca öneriliyor. E, bunun hukuki sonuçlarını ben de tekrar e, altını çizmek istiyorum. E, aslında bunlar e, psikolojik olarak e, daha iyi etkileyeceği düşünülerek tavsiyeler şeklinde veriliyor evli çiftlere. E, fakat e, burada e, tabii e, psikolojik olarak daha iyi hale geleceğiz derken e, evlilik birliğinde hukuki hatalar yapmayalım diye böyle uyarı niteliğinde bir video çekmek istedim. E, şimdi medeni kanunumuza göre biliyorsunuz eşlerin birbirine karşı asli yükümlülüklerin en başında birlikte yaşam geliyor. E, bu medeni kanunun madde yüz seksen beşte düzenlenmiş durumda. E, fakat buna aykırı hareket eden bir eş olduğunu düşünelim. Yani evi terk eden bir eş olduğunda neler yapabiliyoruz? E, burada terke bağlı boşanma davası açabiliyoruz. Medeni kanunumuzda e, boşanma sebepleri bir takım genel sebepler veyahut da özel sebepler olarak ikiye ayrılıyor. Özel sebeplerden biri terk. Dolayısıyla özel sebeplerin her birine baktığımızda aslında çok fazla şekli şartları olduğunu değerlendirebiliriz. E, burada da öyle bir e, mekanizma var. E, bir eş evi terk ettiğinde ne oluyor? Buna bakalım. Evet, boşanma sebebidir ve boşanma gerçekleşmelidir deniyor ama bunun detayına bir bakmak lazım. Öncelikle terk nedir diye bir düşünelim. E, şimdi siz tekme tokat bir kadını dövüp e, sokağa attığınızda, hani kadın erkek diye böyle e, tabii cinsiyetçilik yapmak anlamında söylemiyorum ama e, vakalardan yine yola çıkıyorum. E, burada ve eşin artık bir daha eve gelmediğinden e, hani bahsederek terk davası açamazsınız. Terke dayalı boşanma davası açamazsınız. E, bu böyle enteresan e, iddialarla çünkü gerçekten e, yapılabileceğini düşünen kişilere rastladım. O sebeple tekrar söylemek istiyorum. E, siz bir insana şiddet uygulayıp veya yani bir şekilde o evde hani kalamamasına sebebiyet verip daha sonra da kalamadığı için ona e, sen kusurlusun, e, evi terk ettin şeklinde dava açabilir miyiz? Hayır. E, dolayısıyla terkin aslında e, ben seni bırakıyorum, birlikte yaşam yükümlülüğüne aykırı davranıyorum iradesiyle gerçekleşmiş olması gerek. Tabii bununla birlikte iş seyahatine gitmiş birinin terk ettiğini düşünemeyiz. Yine e, sağlık sebepleri nedeniyle ya da zorunlu askerlik yapması sebebiyle evden ayrılan kişilerin terk ettiği tabii ki düşünülemez. E, ayrılma kastı olacak. İki, altı ay sürecek bu terk edilen dönem. Burada yapılması gereken aslında çok daha önemli, o terk edilen eşin yapması gereken şey hukuken yükümlülüklerini yerine getirmesi ve derhal boşanabilmesi için dört ayın sonunda ihtarname yollaması gerekiyor. Bunu ister noter kanalıyla isterse bildiği adreslere yollayabilir. E, tabii ilan yoluyla da yapabilir eğer adresini bilmiyorsa. E, şimdi böyle anlatırken aklıma bir video geldi. Tülay diye bağıran bir adam vardı canlı yayında. E, onun gibi yapmayacaksınız yani. Gerçekten gazeteye ilan vererek yapacaksınız. Bu durumda e, ancak terk nedeniyle boşanma davası açabilirsiniz. Bu dört ay sonra çektiğiniz ihtardan itibaren iki ay süre ile gelmediği vakit kişi e, burada artık evet bütün şartları sağlamış oluyorsunuz ve terk e, edilen eş olarak terke bağlı boşanma davası açabiliyorsunuz ve kazanmanız çok tabii ki muhtemel görünüyor. E, fakat burada yine neden terk davası biraz riskli, ondan bahsedelim. E, siz terk edildiniz, o davayı açacaksınız, çok güzel bütün şekli şartlarıyla yerine getirdiniz ama bir yerlerde bir aksaklık var. E, şekil olarak, unsur olarak e, artık reddedildi davamız diyelim. Burada şöyle bir negatif tarafı var. Siz terk edilen eş olarak eşinize çağrı yapıp eve tekrar çağırdığınız için artık önceki kusurlu hareketlerine dayanarak bir boşanma davası açamıyorsunuz. Yani siz affetmiş sayılıyorsunuz. Ben her şeyi affettim, sen lütfen geri dön diyorsunuz çünkü. Terkten ötürü dava yoluna gitmenin böyle de bir yine negatif tarafı var diyebiliriz. Yani riskli bir tarafı, böyle iyi bir stratejiyle gidilmeli. Ee, yine altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan sürekli bahsediyorum, yine bahsedeceğim. Ee, siz bir kadın iseniz daha çok şansınız var burada ne yazık ki. Ee, kadını koruma adına aslında düzenlenmiş bir kanun. Tabii yine mağdur olan başkaları da olabilir, erkek de olabilir tabii ki. Ee, kadınlar şiddete uğradığında ve bazı kadınların hakikaten maddi olarak imkansızlıklar içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu kişiler ne yapabilir? Bu kişiler derhal bir aile mahkemesinden koruma kararı niteliğinde kişi, eşlerinin uzaklaştırılmasını isteyebilir. Dolayısıyla hem burada terk nedeniyle sonradan aleyhine bir kullanılmamasına sebebiyet verir, hem de kendisinin ailesinin yanına gitmesi zorlaşmış olabilir. Artık çoluk çocuk sahibi olmuş olabilir, işte ailesiyle ilişkileri o kadar iyi olmayabilir. Yine ailesi de bunu yansıtmak istemeyebilir. Ee, dediğim gibi ekonomik sebepli olduğunu görüyorum daha çok. Tabii ki ekonominiz yerindeyse böyle bir şeye ihtiyaç yoktur. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şartlara dikkat etmek kaydıyla e, bu şekilde terki de anlatmış olduk. İyi günler dilerim.